En attaque. Donc, euh, j'ai dit euh, le plus important, on reste concentré, on reste, on reste, on a donné à fond dans l'entraînement et dans le match. Et le plus important, trois points à chaque match euh, à Rize.
Yani önemli olan aslında stoperlerin ya da geri dörtlünün savunma yapması değil. Bugün modern futbolda on bir oyuncuyla hücum edip on bir oyuncuyla savunma yapıyorsunuz. Biz takım olarak e, beraber savunma yaptık ve bunu birlikte başardık aslında. Sadece savunma hattı yapmadı bu işi. Önümüzdeki maçlarda da e, bunu birlikte yapmaya devam ederek üç puanı Rizespor'a kazandırmak istiyoruz. Ya tabii ki aslında her maç zor bu ligde. Yani şu maç kolay ya da daha az zor diyemeyiz herhangi bir karşılaşma için. Her maç çok zor bu ligde. Ama biz e, hocamızla birlikte, takım arkadaşlarımızla birlikte sürekli konuşuyoruz maç öncesi, hafta boyunca ve maça sürekli odaklanmaya çalışıyoruz. Konsantrasyonumuzu maksimum düzeyde tutmaya çalışıyoruz. Ve bu sayede de inşallah üç puanı her hafta, daha doğrusu puanları kulübümüze getireceğiz.
Lütfen tercüme ederek rahatsız.